Orta Çağ deyince aklınıza hemen pislik ve kötü kokular mı geliyor? Peki ya size bunun tam olarak doğru olmadığını söylesem? Evet, Orta Çağ Avrupa'sında hijyen bizim bugünkü standartlarımıza göre düşüktü. Ama bu kimsenin yıkanmadığı anlamına gelmiyor. Köylüler genellikle nehirlerde yıkanırdı. Kentlerde ise kamuya açık hamamlar vardı. Hatta on üçüncü yüzyıla kadar Avrupa şehirlerinde banyo kültürü oldukça yaygındı. Ama zamanla işler değişti. Veba salgınlarıyla birlikte suya dokunmanın hastalık getirdiğine inanıldı. Kilise ise çıplak yıkanmayı günah olarak gördü. Bu da insanların banyodan uzaklaşmasına neden oldu. İlginç olan ne biliyor musun? Aynı dönemde İslam dünyasında insanlar haftada en az bir kez hamama gider, sabun kullanırdı. Hatta sabun üretimi bir zanaat haline gelmişti. Yani Orta Çağ için pislik düşüncesi batı merkezli bir önyargı olabilir. Tarih Tokadı'na abone olmayı unutmayın.